Selam Miraç. Dişinde çürüme mi olmuş? Dişine temizlik yapılacak, dolgu mu yapılacak? E hadi geçmiş olsun şimdiden. Hoppa! İşleme başlıyor. Cesaretimiz var değil mi? Korkmuyoruz değil mi? Korkmuyoruz ya, bu aslan.
Bir bakabilir miyim?
Tabii. Kocaman ağzını açar. Çok cesur bir çocuk bak maşallah.
Ne taraf ağrıyordu? Ha?
Sağ mı sol mu?
İkisi de.
İkisi de. <laughs>
En çok hangisi ağrıyor? Elinde göster. Hangisi ağrıyor en çok? Bura mı? Yukarısı mı?
Yukarı mı aşağı mı?
Geçen geldiğinde yukarıda ağrıyor, yukarı ağrıyordu. Ha?
Yukarı değil mi? Evet.
Bunları zaten biliyorsun.
Tabii tabii tanıyoruz. Benim oğlum çok cesur.
Harikasın. Şöyle bir yukarı alabilir miyim seni?
Hoppa.
Kafamızı şöyle yapalım. Evet. Bu pamuk. Pamuğa fıs fıs sıkıyorum. Kaldır bakalım kafamızı şöyle yukarı.
Kocaman açıyor.
Yukarı kaldır. <clears throat> Devam edebilir miyim? Ha, yakışıklı. Gayet güzel. Tamam. Bekliyoruz. Tamam. Biraz sanki ağrın oldu gibi hemen duruyorum. Ağrın olunca duruyorum. Tamam. Dur, durdum. Durdum. Bir şey yok.
Bir şey yok anneciğim, bir şey yok.
Ha, tamam. Durdum.
Tamam. Ne oldu şimdi dişine?
Tükür bakalım. Hı. Hı. Tamam.
Şimdi geçecek.
Sakinleş.
Hiç ağrımayacak.
Sakinleş. Yok, ağ- ağrın oldu mu?
Ağrıyor mu? Tamam, yokmuş ağrısı.
Ben ağrın oldu diye durdum.
Tamam.
Bakalım. Bir daha bakayım oraya. Şöyle kaldır kocaman. Kocaman kaldır. Aferin. Hiç ağrın olmayacak artık. Var mı ağrı? Yakışıklı.
Tamam, durayım mı? Tamam, durdum. Bekleyelim uyuşsun. Karınca olacak, tamam mı? Böyle uyuşacak bura. Tamam. Korkma, tamam mı?
Şimdi buradaki dişin var ya, orası böyle yumuşayacak. Dokunsana anlamayacaksın.
Bir, iki üç dakika uyusun.
Dokun bakayım. Dokunalım mı? Bakalım uyuştu mu? Gel. Hadi deneme yapıyoruz.
Ha.
Hissediyor musun? Ha? Dokunduğumu anlıyor musun? Anlıyorsun.
Bir parmağını bana verebilir misin? Parmağını.
Parmağını uzat abiye.
Bir parmağını uzatabilir misin? Bak şimdi şöyle bir aletimiz var, tamam mı? Buna basınca dönüyor. Tamam. Bak diş, dişin tırnağın olsun. Ağrı hissediyor musun?
Acıyor mu?
Heh. Dişini de bu şekilde temizleyeceğim. Ama bu alet böyle mikropları öldürmek için su da çıkartıyor bak. Böyle su, su çıkartıyor.
O suları da ben alacağım.
Evet. Su da veriyor.
Abla da
Bir hortumum var benim, gördün mü?
bak bu suyun bardağın içinde su var ya. Abla da bu suyu bununla çekecek. Bak böyle çekecek. Ağzındaki suyu.
Ağzında tükürük gelirse
Bak bitti.
Kalmadı.
abla suyu alacak, tamam mı?
Anlaştık mı? Sonra ondan sonra bir de şöyle titreşim yapan hareketimiz var. Ver tırnağını. Bu susuz, su çıkartmıyor bu. Bunu da böyle dişini titretireceğiz.
Böyle yapacak, dişini temizleyecek.
Anlaştık mı?
Acımayacak ama, tamam? Okey. Aferin sana.
Biraz daha bekleyelim. Bura bura uyuştu mu? Uyuşmadı mı?
<laughs> Belki uyuşma kelimesinin anlamını bilmiyordur. <laughs>
Belki burayla bura farklı mı? Aynı mı?
Şu- Buraya dokun bakayım, anlayacak mısın?
Tamam.
Öbür tarafa. Öbür tarafa.
Farklı mı?
Yok, bence o algıyı algılamıyor. İlk defa yaşadığı bir duygu.
Dudağını yemeye başladı zaten.
<laughs>
Bekleyelim. Bir iki üç dakika daha bekleyelim. Kocaman aç bakalım. Kocaman kocaman kocaman. Aferin sana.
Sen bugün güzel bir sürprizi hak ettin.
Aç bakalım abisi. Tamam. Süpersin. Bak. Yoruldu. Annesi eline bak. Yorulduğunda elini kaldıracak.
Tamam.
Ben duracağım. Aç kocaman annesi.
Yorulduğun zaman elini kaldır.
Kocaman aç.
Biraz daha açabilirsin. Yoruldun mu? Kapat.
Yorulduğun zaman elini kaldır, böyle anlarız biz, tamam mı?
Şimdi tekrar kocaman aç. Dinlene dinlene yapacağız. Evet, çok güzel. Ha? Oraya pamuk koyuyorum. Bir tane kocaman bir pamuk koyduk oraya. Aç bakalım ağzını. Aç kocaman. Şimdi ağzımızı kapamak yok, tamam mı? Anlaştık mı? Hava sıkıyorum. Korkma. Alalım havayı şöyle. Kafanı şöyle yukarı kaldırır mısın? Şöyle yukarı kaldır.
Çeneni yukarı kaldır.
Evet. Heh, çok güzel.
Hah. Aferin sana.
Saçını henüz kaldır. Arka tarafını değme. Titreşim yapıyorum. Aç bakalım. Geleceksin. Ağzımızı kapamıyoruz. Kapamıyoruz. Tamam. Aç, aç, aç. Dilimizi getirme, getirme, getirme. Aç bakalım. Aç şunu. Aç, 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 aç abi sen aç. Kocaman aç, kocaman aç.
Maşallah, ben bu kadar duracağını da beklemiyordum. Aslan oğlum benim, akıllı duruyor.
Annesi çok akıllı durdu. Babaya söyleyelim, hediye alsın bize.
Evet. Evet, çok akıllı durdu. İnanın bu kadar beklemiyordum.
Aç bakalım.
Maşallah sana aslan oğlum benim. Aferin, bitiyor.
Aç bakalım kocaman.
Bir bakabilir miyim? Tamam. Dinlen hadi.
Hadi dinlen birazcık. Aferin sana.
Dilini götürür müsün? Sivri gelen yer var mı?
Miraç, dilini yeni yapılan dişe böyle bir sürt bakayım. Dilin, dilin acıyor mu?
Kesen bir yer var mı? Diline batan bir yer. Acıyan. Aç bakalım. Hadi hızlı hızlı tak tak yap bakalım. Isır, ısır, ısır, ısır dişlerini.
Dişlerini vur birbirine.
Isır, ısır, ısır, tak tak bak.
Isır. Kağıdı ısır ve tak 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 yap. Vur.
Yap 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 daha hızlı.
Hızlı hızlı.
Aç bakalım. Bakayım bir, bakayım bir. Aç kocaman. Güzelce parlatalım.
Kocaman aç.
Toplayabilirsiniz. Hadi. Hadi. Kalkalım. Bitti.
Bitti mi şimdi? Dudağını hissediyor musun? Hissediyorsun. Hadi geçmiş olsun bakalım. Hadi in. Aferin sana.
Aferin, bizi hiç yormadın.
Aferin. Hadi gel.
Wife, the farmer takes the wife. Hi ho the derry o, the farmer takes the wife.